فانبذ يدير كشيء.
Cabir bin Abdullah'ı anlatmak istiyorum. Hazreti Cabir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı evinde ağırlamak istedi. Çok fazla imkanı yoktu, yani maddi olarak çok zengin değildi. O yüzden hani bir fırsat kolladı ve o fırsat için birikimi yaptı ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı evine davet etti. Bunun için bir hayvan kurban etti, hayvan kesti. Evinde de iki tane oğlu vardı. Eşine bu yemekleri hazır etmesini, pişirmesini söyledi. Kendisi de gitti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı davet etti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da davete icabet edeceğini söyledi. Daveti kabul etti. Ya insan öyle duygulanıyor ki ya, o kadar güzel bir hikaye ki. Gerçekten anlatırken bile tüylerim diken diken oluyor. Çok enteresan bir hikaye. Cabir bin Abdullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın daveti kabul etmesi üzerine çok heyecanlandı ve çok mutlu oldu. Çok sevindi. Ondan sonra hemen eve koştu. Hazırlıklara yardım etmeye başladı. Kestiği hayvanı da böyle kiler tarzı bir yere koydu. Tahta bir kapısı vardı. Onu kapattı. Kapının altından böyle kanlar aşağı doğru süzülmeye başladı. Evin küçük oğlu merak etti, sordu bunun ne olduğunu. Büyük oğlu da babasının bir kurban kestiğini söyledi. Eğer çok merak ediyorsa ona gösterebileceğini söyledi. Hani çocukça düşünerek, gerçekten masumane düşünerek, ne yaptığını bilmeyerek gel sana göstereyim dedi ve kardeşini yatırdı bir kurban gibi. Sonra bıçağı aldı, kardeşinin boynuna vurunca kardeşinin başı gövdesinden ayrıldı. Sonra ne yapacağını bilemedi, çok korktu. Sonra Cabir bin Abdullah dışarı çıkmıştı bazı ihtiyaçları temin etmek için. O ihtiyaçları getirene kadar annesi çocukların böyle bir sessizleştiğini görünce korktu. Bir anda döndü, gitti o kilere doğru yaklaştı. Bir baktı ki evladı, küçük çocuğu yerde kanlar içinde yatıyor ve diğer evladı da elinde bıçak. Anladı ki o onu kesmiş. Sonra anne yüreği, yani orada düşünün ne hisseder bir annenin yüreği. Hemen koştu. O çocuğu hani durdurmak için bir panik haliyle koştu. Ondan sonra Hazreti Cabir'in büyük oğlu korktu ve kaçmaya başladı. Kaçarken dama çıktı, çıkayım derken düştü kafasının üstüne ve onun da kafasından kanlar sızdı. Bir baktı anne ki evladı da hayatını kaybetti. Şimdi düşün ki evladı hayatını kaybetmiş bir anne ne hisseder? Biraz sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o vefat eden çocukların annesini ziyaret edecek. Sahabelerde öyle bir muhabbet vardı ki, sahabeler Allah ve Resulüne karşı öyle yüksek muhabbet besliyorlardı ki, o kadar yüksek bağlılık vardı ki, anam, babam, canım, mülküm, malım, her şeyim, evlatlarım sana feda olsun ya Resulallah diyorlardı ve bu sözde de son derece ciddi ve samimilerdi. İşte bunu gösteren bir örnekten bahsediyorum şu an. Annesi Allah Resulü bunları görürse çok üzülür, çok mahzun olur ve yemek yemez diye evlatlarını, hıçkırıklarını içine gömerek, içine yutkunarak, o hislerini yutkunarak evlatlarını kilere koydu. O yüreği paramparça olan anne sırf Resulullah o sofradan yesin diye kendi acısını erteledi. Nasıl bir yürek bu? Yavrularını oraya yerleştirdi, öptü, kokladı.
Sonra yemek pişirmek için tekrar gözyaşlarını silerek gitti. Kocasına da bu durumu söylemeyi düşünmedi. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam akşam teşrif etti. Cabir bin Abdullah onun etrafında böyle pervane oldu döndü. Bir an önce Allah Resulü onun sofrasından yesin diye sabırsızlanıyordu. Nasıl bir şerefti ki bu? Nasıl bir sevginin neticesi, nasıl bir aşkın neticesi, nasıl bir sevdanın neticesi? Allah Resulü sofraya oturdu, şunu sordu. Dedi ki, ya Cabir, evlatların nerede? Çağır, onlar da gelsin. Cabir bin Abdullah hemen ya Resulallah dedi, eşinin yanına gitti. Eşine sordu, dedi ki evlatlarımız nerede? Allah Resulü onları soruyor. Ya Cabir dedi, onlar şu an uyuyorlar. Uyandırma, Allah Resulü başlasın yesin lütfen. Hazreti Cabir Allah Resulü'nün yanına gitti. Ya Resulallah, evlatlarım uyuyorlar, sen yemeğe başla lütfen dedi. Onlar, sahabelerin hepsi öyle bir sevgi besliyorlardı ki, öyle bir muhabbet besliyorlardı ki kendi acılarını unutabilirlerdi. Kendi canlarını sıkan en büyük mevzuları unutabilirlerdi. Allah Resulü onların tek derdiydi, tek düşüncesiydi. Allah'ın dini onlar için en yüksek sevgi ve muhabbet vesilesiydi. Evlatlarından da geçmişlerdi, mallarından da. İşte bunu örnek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayır dedi, uyandır gelsinler. Hazreti Cabir eşinin yanına gitti. Resulullah başlamıyor. Nerede yavrularımız? Evlatlarımız gelsinler hadi. Uyandır onları. Hanımı baktı ki Allah Resulü illaki ısrar ediyor. İllaki evlatları görmek istiyor. Artık ne yapacağını bilemedi. Hazreti Cabir'in elinden tuttu. Gözleri dolu dolu götürdü kilere. Kapıyı bir açtı ki Hazreti Cabir ne görsün? İki yavrusu, iki evladı da orada cansız yatıyor kanlar içinde. Hazreti Cabir yumruğunu ısırdı belki. Boğazında bir hani derler ya yumruk oturdu kalkmıyor. Öyle duygulandı, öyle hislendi. Ondan sonra Hazreti Cabir Allah Resulü'nün yanına gitti. Eşi ona şunu söylemişti. Sakın dedi, sakın onu bununla mahzun etme. Yoksa soframızda oturmaz. Çok mahzun olur, yemek yiyemez. Yemek yesin, ondan sonra söyleriz. Hazreti Cabir Allah Resulü'nün yanına gitti. Allah Resulü nerede evlatların, gelsinler dedi. Hazreti Cabir dedi ki ya Resulallah, uyandıramıyorum onları. Ne olur sen başla. Ve gözleri dolunca Allah Resulü dedi ki öyleyse beni